Ömürlük takı alma kotamı doldurduğumu düşünüyorum. O kadar güzel parçalar aldım ki göstermek için sabırsızlanıyorum. İlk olarak boynumdaki kolye ve küpeyi aldım. Daha öncesinde böyle bir bilekliğim vardı ve buna kolye arıyordum. Sonra bunları takım şeklinde görünce bunları almak istedim. Bunun bir de lacivert olanını aldım ama zincirleri gold olanını, bu da çok güzel. Böyle bir kolye aldım. Şunun zarifliğine, güzelliğine bakar mısınız? Ama takıyı yakınlaştırınca yüzüm kıpkırmızı gözüküyor. Çıkar çıkmaz aşık olduğum o kolye. Bunu çoğu kişi beğenmiyor ama bence güzel. Normalde bu tarz şeyler sevmem ama niyeyse bunu çok beğendim. Hatta kafamda kombinimi bile hazırladım. Sonra yine şöyle minimal tatlı bir klasik kolye, ucunda taş detayı olan, böyle kurdeleyi sanki bağlamışlar gibi duruyor ama kılıca da benziyor. Daha sonra Y kolye aldım tabii ki de. Gümüş rengi ama renkli taşları olan. Yine bir Y kolye ama bu Y kolye rengarenk. O kadar hafif ki kuş gibi. Ve son olarak yine klasik minimal yoncalı, bu dönen yonca diyorlar buna. Böyle bir kolye almıştım. Çok fazla bileklik almadım. Normalde de sevmiyorum ben bileklik takmayı pek. Şöyle bir Pandora. Böyle kelepçe bileklik çıkarılabilir. Yine şöyle ince bir bilezik ve küpe. Ben sanırım küpe hastasıyım. Böyle küçük taşlı halka küpe. Hem günlük hem özel günlerde takılabilecek bir çiçek küpe. Sonra şöyle zarif minik bir küpe, gösteremiyorum. Bakın şöyle. Damla küpe. Yine halka küpemiz. Ve çok tatlı leopar bir halka küpemiz. Aldıklarım bu kadardı. Hepsi birbirinden güzel. En çok hangisini beğendiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kadardı.